Hey selam, ben Ilker. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Minecraft oynayacağız. Evet. <laughs> Ama ne yapacağımı çok, çok fazla bilmiyorum şu an. Minecraft yüklensin. Sizlere de bir yaptığım şeyleri göstermek istiyorum. Uzun süren bir video çekmiyorum. 6 gün geçti tam olarak. Ben videoları stok olarak yapmıştım. Günler öncesini çekmiştim ben bu videoları. Öyle yapmıştım. Bir hayli oldu, böyle olduğu için de pek fazla bir şey olmadı yani. Şey yapmadım oyunda. Minecraft'ta bir uyumayı deneyeceğim. Bir dakika, <laughs> kazma yaptım. Şey oldu. Yaptığım değişiklikleri size söylemek istiyorum. Şöyle ben buraya genişlettim. Böyle bir şey yaptım. Bunları böyle yaptım. Vallahi bir şeyler yaptım arkadaşlar. Sizler bakabilirsiniz. Şu an elimde gördüğünüz bir şeyler var şu an. Gizli olarak gördüğünüz bir şey var arkadaşlar. Ne gördünüz? Elimde 100 tane. 100 tane obsidyen var. 100 tane obsidyeni arkadaşlar. 100 tane obsidyeni arkadaşlar şey yapacağım. Büyük bir tane şey yapacağım. Obsidyenden portal yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Hıçkırık geldi, hıçkırık kaçtı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Konuşamadım <laughs> bir saniye. Kusura bakmayın. Şimdi size nereye yapmak istediğimi de göstereyim hemen sizlere. Ben buraya birazcık bozacağım. Böyle cobblestone'umuzu alacağım. Cobblestone'umuzu şuraya şöyle dizeceğim. Buraya mı yapsam yoksa buraya yapmasam mı? Bilemedim bak. Bence buraya yapalım. Ama şimdi buraya da yaparsak birazcık kötü olacak gibi hissettim arkadaşlar. Yani bence buraya yapmayalım arkadaşlar. Bence birazcık daha uzağa yapalım. Bence de. Allah Allah, canım gitti. Sıkıntı yok, canımız gidebilir. Her zaman olduğu gibi gidebilir. Sıkıntı yok. Aslında bunu yerin altına yapsak arkadaşlar bayağı güzel olur. İnanılmaz, dehşet güzel olur. Bence yani. Yani benim eskiden yaptığım bir tane Nether portalı projem vardı. İsterseniz oraya yapabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz eğer ki değiştirmek istiyorsanız yerleri. 40 like gelirse 40 like değiştireceğim. İstediğiniz yere yapacağım yani. En fazla istenilen yere ve inşa edeceğim bu Nether portalını. Buraya bir yere yapabilirsem kötü olacak büyük ihtimalle. Dağın içerisinde yapmaya çalışacağım. Dağın içerisinde daha güzel oluyor.
Bir elitram falan olsa arkadaşlar bayağı uçacağım böyle. Yani uzaklara falan gidip öyle yapacağım. Nether portalını vesaire. Aslında şuraya yapabiliriz biliyor musunuz ya? Ben buraya yapacağım. Ne yapmasam mı? Düşünemedim bakın. Aa, şuraya olabilir. Şuraya olabilir arkadaşlar. Lan. Korktum lan. Baba. Bunu öldüreceğim. Kaçtı. <laughs> Neyse. Biz devam edelim. Elimizde şey de var. Her şeyimiz var şu an. Bunu yapmamız için. Ben buraya yapmayı düşünüyorum. Hem burasından geçit falan da var. Bu yerlere falan yapacağım. Benim eskiden bir tane projem vardı. Hatta onun yanına yapabilirim. Çıkabilirsem tabii oraya. Güzel olacak. Ve çıktım. Burası. Ama benim elimde olan bir sürü obsidyen var. Ben bu obsidyenleri buraya yapmaya çalışacağım şimdi. Keşke şu obsidyenden yaptığımız yerdeki o cam nedir? Giriş yerindeki o camı alabilsem yani. Bayağı güzel bir rengi var. Böyle evimi onunla süslemek falan isterdim. Böyle güzel bir ev yapmak isterdim. Bayağı güzel oldu aslında. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara belirtin yani. Aslında bir mod falan yükleyebilsem o yani o istediğim şeyi yapabilirim aslında ama ben Minecraft'ı modsuz oynamayı tercih ediyorum şu an en azından. Çünkü yani Minecraft güncelleme geldiğinden beri ben sevdim yani oynamayı vesaire, o yüzden ellemeyeceğim pek fazla. Ama Hexxit falan oynayabiliriz yani. Konuşamadım bakın yine. <laughs> Öldüm yine. Aa, ben ne zaman video çekmeye başlasam boğazım şey oluyor. Balgam oluyor. <clears throat> Obsidyenleri kırmayı hiç sevmiyorum. Çok uzun sürüyor. İnanılmaz fazla uzun sürüyor ve ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Öyle işte yani şu an kanalım 161 abone. Sabahleyin 162 idi. Birisi abonelikten çıktı. Bayağı bir üzüldüm açıkçası. Çünkü ben o kadar emek veriyorum. Aklımda video fikri falan çıkmadığı için birkaç gün video çekmedim tabi. Ondan sonra aklıma bir Nether portalı geldi. Ben şu an bu videoyu çekiyorum. Sabahleyin uyandığımda rüyamda bir tane K-pop şeyi falan vardı. Videosu falan vardı. Bu video falan çekersem böyle K-pop'la alakalı. K-pop işte nasıl bilmiyorsa artık. Video falan çekersem böyle yüz binlerce abone kazanacağımı falan gördüm. Ama ben böyle bir şey hayatımda yapmayacağım için. Neyse şimdi bizim buradaki amacımızı Yapmaya başladık. Kısayım. Sesi bayağı fazla geldik başta bir. Bayağı kötü geldi. Şimdi ben obsidyenleri buraya dizeceğim. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Buraya 25 tane koyacağız. 25 tanesini buraya nasıl koyacağız biz arkadaşlar? <laughs> 25 tane obsidyeni buraya dizeceğiz şimdi. 25, 50, 75, işte böyle dizeceğiz işte arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lan bu ne? 9, 10 tane mi var burada yoksa ben mi yanlış görüyorum? Allah kahretsin ya. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 tane varmış. 11, 12, 13, 17, 18, 19, 21, 23, 24, 25. Okey. Böyle şimdi 25 tane daha yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 15. Aa, yanlış bir şey yaptım. Neyse, düzeltirim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bizde her şey düzeltilebilir. <laughs> Yalnız bayağı da güzel yer yaptım arkadaşlar. Baksanıza şuraya. <laughs> Oha. Ben bayağı güzel bir yere yaptım. Nether portal aslında sıkıntı çıkartabilir biz, biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya gaz gelse mesela buraya evime falan atabilir. Ama sıkıntı yok. Ben her zaman önlemimi alacağım yani. Zaten evimin bir kısmı şeydi yani aşağısında, dünyanın aşağısında neredeyse yani. <laughs> Sıkıntı yok. Aa, ben bunu saymayı unuttum. Sıkıntı yok. Şuraya kadar gelince dururuz yani. Aşağı atsam da ölmem büyük ihtimal. Ölmedim yani, sayılır. Yani sayılır. Öleceğim şimdilik. Şimdilik. Şuraya kadar da kazmam gerekecek. Böyle. Aa, yanlış mı yaptık? Yok. Böyle bir şey yaptık. Bence güzel oldu. Koydum şöyle. Ben onu nasıl yaptım?
Bir üstüne koydum. Okey. Anladım, tamamdır. Bir tane üstüne şöyle koyacağım. Bir tanesini şöyle. Bir tanesini şöyle. Bir tanesini şöyle. Okay. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bence bayağı güzel oldu. Şimdi ben bunu yakacağım bir de. Elimde 16 tane daha kaldı. Aa hayır ya. Ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Böyle aşağı şey yapacaktım, az kaldı. Tutturacaktım suyu, tak diye bir blokta kaldık. Neyse sıkıntı yok. Hemen evimizin yanında zaten. Çok da fazla uzağımızda değil yani. <laughs> Oha. <laughs> Burada yanlış yapmışız şurayı. Sağdaki şey daha güzel oldu. <laughs> Oha çok iyi. Arkadaşlar şuna baksanıza, çok güzel oldu bence. Oha. Oha, Enderman de var. Ben bayağı beğendim bunu. <laughs> Ben bunu şimdi yakacağım. Ve nasıl gözüktüğüne uzaktan bakmak istiyorum. Nasıl gözükecek acaba şimdi? Ben inanılmaz merak ediyorum. Oha çok iyi. <laughs> Bunu kırayım. Bunlar kırılmazsa büyük ihtimalle portal açılmıyor diyebiliyorum. Bunu da kırayım. Okey. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? 3, 2, 1. Lan. Olmadı bu arkadaşlar. Allah kahretsin, olmadı arkadaşlar, ben <laughs> silemedim. Ben şey bilmiyordum ya. Acaba şey mi? Uzunluğu mu çok fazla oldu? Olmuyor muydu böyle ya? Nasıl olmaz? Aa. Minecraft niye böyle bir şey yaptın? Aa, olmaz böyle kardeşim. Aa, Minecraft olur mu böyle iş? Ya olmadı ya. Lan o kadar uğraştım bir de ya. <laughs> Şimdi bunları şimdi tekrardan kazmak benim işimi çok fena alacak ya. İnternete mi bakayım? İnternete mi bakayım arkadaşlar? Ulan yine fail olduk ya. <laughs> Nether portalı kaça kaç? Minimum 10 obsidian bloğu ile inşa edilip ateşe aktif hale getirilebiliyor diyor. Kaç? Ya en nedir? Portalı en fazla kaça kaçıyor?
Ah, bulamadım galiba. En az 14 obsidyen blok diyor. En az 14 obsidyen blok değil arkadaşlar. 3 6 yok lan. 6 9 12. 12 tanesini yapabilirsiniz büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Nether portalını su altında veya end'de inşa edemezsiniz. Ya en fazla kaç olabilir ki? Ona bakıyorum, ben bulamadım bunu. Ah, ben bulamadım. Büyük ihtimalle yanlış bir şey yaptık. Sonra game mode açıp şey yapayım. Arkadaşlar şey, uğraşılacak iş değil yani şu kadar şey. 25'e 25. Ya bir şey mi yanlış yaptık acaba ya? Bir şey yanlış mı yaptık? Ben yanlış bir şey görmüyorum şu an. Time set değil. Die. Die. Aa, şey mi? Acaba şu kenarlarından dolayı mı acaba şey olmuyor? Veyahut şurasından da olabilir. Ne geldi yani? Bakalım. Aa, olmadı yine. Galiba bence fazla koyduğumuz için böyle oldu. Kısaltalım, bir 25 değil de şey yapalım. Daha az olsun şöyle. Şurasından şöyle bir yapayım bakalım. Bakalım olacak mı? Aa, yine olmadı. Galiba uzunluğu fazla ya. Bir deneyelim şöyle bir. Bakalım şimdi olacak mı? Aa, şimdi oldu. Demek ki böyle yapılabiliyormuş. O zaman ben buradaki şeyleri kırayım. Geri almayacağım şeyden. İsmi ona. Game mode'dan falan geri almayacağım. Çünkü ihtiyacım yok açıkçası. Şurasında olmuyor. Hatta şuralarda küçük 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 yapalım. Küçük küçük oluyor mu acaba? Olmuyor ki. Boşuna yapıyorum şu an. Ama şöyle bir bak bir şey yapabiliriz şöyle ya.
Böyle güzel gözüksün de. Şimdi şöyle güzel gözüksün de ben başka bir şey istemiyorum. Şu an tamam mı? Şu an güzel gözüküyor bence. Burada yanlış bir şey yaptık. Bir şey kontrol etmek istiyorum. Acaba şey mi? Yükseklik tamam ama şey, yüksekliği ayarlayıp da kenarlarına mı yapamadık acaba diye bir düşündüm bir. Hemen onu bir bakayım. Şimdi olacak mı bakalım. Ben pek fazla Nether portallarıyla alakalı bir şey bilmiyorum. O yüzden açıkçası ilk defa deneyim demiştim. Aa şeymiş. Hem genişi hem de uzunluğu değilmiş bunda. Okey. Böyle. Ne kadar şeydi. Şöyle yapsak bence olur diye düşünüyorum. Game mode'dan çıkınca bir daha girmeyeceğim arkadaşlar. Şey yapmayın sakın. Endişelenmenize gerek yok. Ben Minecraft'ta Game Mode açınca çok sinir oluyorum. Hiçbir şey beceremediğimden dolayı da pek fazla Game Mode açmıyorum. Böyle kalabilir gibi. Yani şu anlık en azından. Evet, kalabilir. Bence güzel oldu. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Siz ne dersiniz? 1, 2, 3, 4. Okey. 1, 2. Burası 4'e 4. Vesaire böyle daha güzel oldu bence. Bence güzel oldu. Şimdi ben burayı süpüreyim şöyle bir güzel olsun şöyle bir. Game mode'dan çıkayım hatta Game Mode Survival yapayım. Ve şöyle şurayı bir sileyim ilk başta. Bence böyle kalabilir mi? Bence böyle kalsın arkadaşlar. Şöyle de şöyle bir kapatayım şöyle bir. Pek fazla şey olmasın. Oha, bir tane şey geldi. Şey geldi buraya. Piglin geldi. Bence şöyle güzel gözüküyor.
Çok fazla ses çıkartıyor. Nether portalı ya. Bayağı çok sesli. İnanılmaz sesi var şu an. Kulağımı sağır edecek şimdi. Hatta bir girip bakalım mı? <laughs> Oha. Yuh arkadaşlar, bu ne? Nasıl şey yaptık biz böyle? Yuh. Burada Game Mode'dan Obsidian falan almadım. Bayağı çabaladım. Arkada bir yerde gölet vardı. Lav göleti. Oradan aldım. Hepsini oradan aldım. Bayağı zordu. Yani çok yordu beni. Yapmak bayağı bir gurur verici oldu. Çok güzel gözüküyor. Hatta şöyle şurada bir SS alayım da. Video kapağı için şöyle. Şöyle tam şurada alabilirim. Aldım. Videonun kapağı da buradan çıktı. <laughs> İsteyenler olabilir. Sizlere atabilirim isterseniz. Nasıl diyeyim? Bilgisayarınız için bir wallpaper istiyorsanız atabilirim isterseniz. Tabi istiyorsanız. Çünkü pek fazla bir gerekli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yani kalitesi düşük yani. Ben orijinal Windows 11'in şeyini kullanıyorum. Wallpaper'ını kullanıyorum. Aa, küme çıktı. Pek fazla bir umurumda değil yani. Nasıl diyeyim? Yani açıkçası pek fazla güzel değil yani Minecraft'ın wallpaper'ları. Hoşuma gitmiyor. Ama shader falan yüklenirse işin şey değişir. Baya güzel olur. Bu arada nereye gitti bu Piglin? Bir yere galiba. Neyse biz burayı düzenleyelim arkadaşlar. Ben videonun dışında burayı düzenlerim. Şu an aklımda pek fazla bir fikir yok şu an. Böyle yani şu an bir gidip geleyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Ben videonun içindeyim zaten. Hop. Ben korktum yine ya. Piglinler var ya, saldıracak diye çok korkuyorum. Şimdi yeni bir yere mi ışınlandık? Hayır. Eski yere ışınlandık. Onu kırarsam ne olur? Deneyeceğim ben. Ben deliyim. Altınım da yok. Bunlarla trade falan yapabilirim. Burada ben Silk Touch'unu almışım ben bunun. Allah kahretsin, yanlış şey yapmışım. Bir şeyle kazmışım. Hadi bakalım. Acaba şu an nereye gidecek?
Lan yine aynı yere geldik ya. Büyük ihtimalle daha fazla ileri gitmem gerekiyordu eğer ki end portalıyla falan şey yapmak istiyorsam, yani uzağa falan gitmek istiyorsam böyle yapmam gerekiyordu. Bence şey yapalım yani, gidelim nether portalıyla. Orada bakın arkadaşlar, bende 16 tane daha obsidyen var. Bu obsidyenlerle birlikte daha fazla yani uzağa gidebilirim en azından. Hop kardeşim merhaba. Selamünaleyküm. Altın kılıca bak. Acaba nasıl yapıyorlar ki bunu? Neyse şimdi söze şey yapalım. Söze gelelim. Benim istediğim şey Minecraft'ta en uzağa gitmek. Yani daha fazla farklı biyomlar açmak ve evime farklı eşyalar getirmek benim şu an amacım içerisinde. Bir gidelim bakalım. Nereye buluruz belki. Pek fazla bir şey bulacağımdan emin değilim. Çünkü burasında fazla açık yer yok. Yani şu an yiyecek yok bir de. Yiyecek lazım bana. Yiyecek ve lan. Aha, Allah kahretsin. Lan vuruyor bana bu. At lan hadi. Attım da yanlış yere gitti. Hop, voleybol oynuyor sanki, Allah kahretsin. Voleybol oynuyoruz gibi şey atıyor. Hop bak yine atıyor, yine atıyor, yine atıyor. Hop. Nereye attı bu? Yanlış yere attı gerizekalı. Ha geliyor. Geliyor. What? Hah. Hadi hadi at at at. At çabuk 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 çabuk. Hadi be, değmedi. Değmediğini Allah kahretsin böyle. Hadi. Lan at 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 at, at çabuk çabuk. Hadi ulan değmediğini. Ha şimdi değecek. Şöyle. Lan değmediğini. Tam değmiyor. Sayı gelecek, sayı gelecek. Lan niye değmedi? Hadi. <laughs> Niye değmedi? Ya. <laughs> Hadi değecek. Hocam değitemiyorum ki ben. Ah değdi. Gaz gözyaşı geldi şimdi. Bir çıkmadı. Galiba yandı büyük ihtimal. Bunlar kazdığımda umarım gelmiyorlardır yanıma.
Çalışma masası yapayım hemen. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Nefesim daraldı, çok sıcak hava ya. 4 tane şeyimiz var. Şansımız var. Deneyelim bakalım. Nerede bunlar? Neredesiniz? Körüm birazcık şu an. Büyük ihtimalle yakında bir yerlerdedir. Altının kokusunu almışlardır. Bu küçük olanları, altınları alıp şey yapıyor, kaçıyor. Onları şey yapmamız lazım. Kesmemiz lazım bir şekilde. Ben çok fazla sevmiyorum küçük olanları. Alıyorlar, kaçıyorlar, çok sinir bozucu bir şey. Altın bozmamak için geliyor. <laughs> Amerika'dan, Avrupa'dan altınları bozdurup Türkiye'ye getirip bozdurmak için yola çıktım, geliyorum. Hiç ama şey yok burada. Yani bozduracak insan yok. Gelin hadi ya. Hadi çabuk çabuk hadi. Ha, kimse yok mu burada ya? Hah tamam, şeymiş bu ya. Ama et etti. Ama burada Allah, ölmeyeceğim. Allah kaç. Ah, öldüm ya. Neyse uyuyalım bir de. Baya güzel oldu ya. Bölüm baya bir eğlenceliydi. Buğa bak. <laughs> Arkadaşlar tavuk ne yapıyor? Şuna bakın. Tavuklar çıkıyor ama aşağı doğru düşüyorlar şu an. Yani şarkı var. Sis post diye bilmem bir şey. Sis post mu öyle bir şey. Sis post mu öyle bir şey. Aynı şu an onu yaşıyorlar şu an. Dın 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 diye ses çıkıyor ya. Ben aynı o şeyi bu şeyi koysam şu an baya komik olur. <laughs> Aga be. Üzülme, çıkarsın bir gün. Lan kaçtı.
Baya güzel oldu ya. Güzel gözüküyor. Aslında şurasından da SS alabilirim yani. Böyle güzel bir nether portalı yaptım. Falan filan başlığıyla vesaire vesaire. Yok, olmaz gibi. Yok. Şu anki hali daha güzel. Bunu oraya kadar atabilir miyim? Atarım bence. Yuh. Gitmedi. O zaman ben bu bölümün de sonuna geleyim arkadaşlar. Artık videoyu burada bitirelim yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.